Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Ben Deniz Ömer. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Odin'in kudreti Ragnar. Ragnar biliyorsunuz uzun zamandır piyadeciler, daha doğrusu herkes bekliyordu. Artık piyade karışık birim olduğu için karışık birimci bütün herkes, bütün oyuncular bu komutanı bekliyor. Çünkü meta komutan olarak, prime olarak geldi arkadaşlar Ragnar. Bu Ragnar bugün geldi ve bununla ilgili etkinlik de geldi arkadaşlar. Bu etkinliği yapabilir miyiz? Yapmamalıyız çünkü etkinliğin bazı günlerinde para yatırmamız lazım çünkü bu etkinlikten. Hem bu etkinliği konuşacağız hem Ragnar'ın becerilerini tekrardan bir göz atalım ve bu açık alanda iş yapacak mı yapmayacak mı bunları konuşalım arkadaşlar. Hadi geçelim, çok fazla bekletmeyelim, videoya geçelim ama videoya geçmeden önce lütfen beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Ragnar'ın önce becerilerinden başlayalım. Ondan sonra etkinlikle alakalı konuşmalarımızı yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Ragnar Prime olarak geldi ve becerileri gerçek anlamda da güzel becerileri var ve açık alan komutanı, bunu da söyleyeyim. Bunu fullleyenler var illaki. Raporlarını birçok kişi bekliyordu. Ben genelde komutan çıktığı zaman raporlarını bekledikten sonra komutanı fullerim. Bunu fullemeli miyiz? Tabii ki bana göre fullemeliyiz gibi duruyor ama becerilerine teker teker bir göz atalım. Arkadaşlar ilk becerisine baktığımız zaman Kuzgun'un çağrısı etkin beceri. Yelpaze şeklindeki bir alanda bulunan 3 taneye kadar düşman kıtasına doğrudan hasar verir. Hasar faktörü 1000 ekstra hedef, tek hedefe verilen hasar %15 düşürür. Bu komutanın kıtasının mevcut hedefi sonraki 2 saniye boyunca ek hasar alır. Hasar faktörü 100. Yani doğrudan hasar faktörü arkadaşlar, yani bunun ilk beceri 5 yaptığın zaman 2000 hasar veriyor. Yani gerçek anlamda bir 2300'lere falan görse daha farklı olacaktı ama şöyle bir oluyor arkadaşlar. Hani 2300 diyorum ama burada da bir şunu söyleyeyim. Doğrudan hasar faktörü 2000, ek hasar faktörü 300. Yani 2300 vuruyor zaten bu. İlk beceri zaten mükemmel. İlk beceri mükemmel, onu söyleyeyim. Piyadede gerçekten beklediğimiz tarzda bir komutan başlangıcı bu beceride, ilk beceride gösteriyor zaten. Balinaoğlu Seferi arkadaşlar, bu komutanın piyade birimleri %20 savunma ve %5 intikal hızı artışı kazanır. Bu intikal hızı gerçekten bizim için önemli. Yani piyade de önemli, çok ağır kalıyordu ama işte intikal hızı bu kazanması demek ki yani hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde kill kasabileceğiz bu komutanlarla. Geri kalmayacak yani diğer piyade birimlerinden geri kalmayacak, daha hızlı hareket edecek. Bu da bizim için çok önemli. Kill kasmada çok büyük, büyük artış göreceğiz bununla, onu söyleyeyim. Piyade savunma bonusu %40, normal hasar düşüşü %10, Piyade intikal hızı bonusu %10. Yani %10 daha hızlı bir şekilde gidecek arkadaşlar bu komutan. 5-5 yaptığımız zaman çok büyük bir ilk iki beceride çok büyük bir oran yakalıyoruz arkadaşlar. Hemen üçüncü beceriye girelim arkadaşlar. Denizler Kralı. Yani burada genelde arkadaşlar 3'te 4'ü herkes genelde bakacak. Çünkü burada bazı insanların kafası karışabiliyor. Bazı çünkü yorumlarda görüyorum. 3'te 4. becerisini açıklar mısınız tarzında yorumlar geliyor. Bu komutanın bir sahra kıtasında yer alıyorsa temel saldırı başlattığında ya da temel saldırı hasarı aldığında %10 ihtimalle 2 saniye boyunca düşmanın saldırısını %10 ve intikal hızını %10 oranında sömürür. Yani arkadaşlar tetikleme şansı %30, yani %30 şans faktörü var burada. Saldırı sömürü %20, intikal hızı sömürüsü yani karşı düşmanı. Bu sahrayı da sakın şey olarak alın, açık alan arkadaşlar. Bu açık alan, açık alanda bu sahra kıtasında genelde yer aldığında herhangi bir rallide değil arkadaşlar. Bunu sakın karıştırmayın. Açık alanda yer aldığı zaman bu komutanın tetikleme şansı, yani beceriyi vurma şansı %30 ihtimalle vuruyor ve saldırı sömürüyor arkadaşlar. Karşı tarafın %20 saldırısını sömürüyor ve intikal hızını düşürüyor %30. Bu üçüncü beceri gerçekten bana sorarsanız çok güzel bir beceri. Ve dördüncü beceriye geçelim. Burada sakın sahraya tekrar karıştırmayın. Sahra açık alan arkadaşlar. Açık alanda. Genelde buraları farklı farklı yorumlayabiliyoruz başka komutanlarda. Bunda da sahra demişler. Dördüncü beceriye girdiğimiz zaman arkadaşlar Odin'in salonu pasif beceri. Bu komutan bir sahra kıtasında yer alıyorsa yine bak dikkat ederseniz sahra diyor. Yani açık alan kıtasında ikinci komutan vesaire yer alıyorsa hemen şöyle bakalım tekrar. Kıtası %10 daha az beceri hasarı alır. Kıtasının öfkesi %70 oranına her ulaştığında, yani %100'e ulaşmıyor arkadaş. %70'e her ulaştığında verdiği beceri hasarı 4 saniyeliğine 5 saniye bak %5 artar. 4 saniyeliğine %5 artar. Beceri hasarı düşüşü %25. Beceri hasarı bonusu %15. Yani kıtası öfke mesela, bununla öfke borusu çok kullanacaklardır. Ve öfke borusunu kesinlikle kullanın arkadaşlar. Bunu yüzük <laughs> bununla ekipmanı işlediğiniz zaman, ekipman koyduğunuz zaman kesinlikle öfke borusunu koyun. Burada da ekstra yani öfkesini hızlandırıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Beceri hasarı bonusu %15, beceri hasarı düşüşü %25. Şimdi bu komutanı fullemeliyiz mi diyen arkadaşlara söylüyorum. Bu komutan kesinlikle max olması gereken bir komutan. Sakın 5-5, 1-1, 5-1-1-1 tarzında kullanmayın. Zaten bu tarz komutanları bugüne kadar 5-5 1 olarak 5-5-5-1 olarak kullandığımız bir Saladin var arkadaşlar. Diğer komutanların hepsini biz genelde fullleyin diyoruz. Başlangıç sezonunda ya da fetih sezonuna geçmiş bu adam işte komutanını ilk becerisini 5 yapmış, açık alana sürmek istiyor. Yani sürebilirsin elinde imkanlarla ama ya zarar göreceğin komutanlarla sakın alana çıkmayın arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak söylemiş olayım. Son maxladığınız zamanki gelen skill. Kuzgunun öfkesi arkadaşlar. Alan etkili, yani hedef türü alan etkili. Yelpaze şekilli bir alanda bulunan 3 taneye kadar düşman kıtasına doğrudan hasar verir. Hasar faktörü 2000. Her ekstra hedef, tek hedefe verilen hasar %15 düşürüyor. Bu komutanın kıtasının mevcut hedefi sonraki 2 saniye boyunca saniye başına ek hasar alır. Hasar faktörü 300. Yelpaze şeklindeki uzmanlığa bakıyoruz arkadaşlar. Bu zaten aslında birinci becerideki uzmanlık yok diyor. Bak uzmanlık yok. Birinci becerideki tekrar 1'e geliyor arkadaşlar. Şuradaki beceri 2000 ve 300, yani 2300 vuruyor. Uzmanlığa girdiğim zaman arkadaşlar yelpaze şekilli bir alanda bulunan 3 taneye kadar düşman kıtasına doğrudan hasar verir. Hasar faktörü 2200. Her ekstra hedef tek verilen hesap %15 düşürür. Bu beceriden isabet alan tüm kıtalar sonraki 2 saniye boyunca saniye başına ek hasar alır. Hasar faktörü 300. Yani 2200'e çıkıyor ve 300. Yani 2500 vuruyor. 2300 değil de arkadaşlar 2500'e vuruyor. Burada da büyük bir %2, %200, yani 200 farklı 2200 hasar faktörü olanı var, olanağı var. Yani siz bunun uzmanlığını açtığınız zaman direkt komutan 2500 hasar faktörüne ulaşıyor arkadaşlar. Bu bir oran 2500 gerçekten yüksek bir oran. Piyade için açık alanda, yani bunun arkasına henüz hangi komutanlar gider diye bakarsak benim genelde tercih edeceğim komutanlar da şunlardır arkadaşlar. Luce, Scipio, bak Luce, Scipio. Ondan sonra bizim her zaman kullandığımız Alex'i ve Sargon'u arkadaşlar. Sargon'u da mutlaka deneyeceğiz. Bu komutanla hangisi tam uyuyor. Raporları gördükten sonra hep birlikte göreceğiz. Fullleyen arkadaşlardan tabii ki raporlar gelecektir. Bunları göreceğiz. Ben henüz fullleyemedim çünkü elimde o kadar kafa yok. Yani fullleyebilecek bir kafam yok. Mecburum. Şu an 300 kafam var. Gelen etkinliklerde de şimdi hemen geçelim ve etkinliklerde ne kadar etkinliği yaparsak bu etkinlikten ne kadar karımız olacak ve ne kadar elimize kafa ulaşır, bunu da hemen hesaplayalım. Bugün biliyorsunuz herkes açtı ve 10 kafayla herkes hesabı çıkartmış oldu. Elinde kafası olanlar ilk becerilerini mutlaka yapmışlardır veya fulllemişlerdir. Ama etkinlik bizim için çok önemli arkadaşlar. Hemen etkinliğe girelim.
Kuzey'in Denizi Efsanesi. Bu etkinlik 9 gün sürecek arkadaşlar. Hemen etkinliğe gidelim. Zaten ilk etkinlik birinci gün geldi arkadaşlar. Birinci günde bize ne verdi? 10 kafa verdi hediye olarak. Ve 5 dolar verirsek bir 10 kafa daha alacağız ve birinci beceri seviye 2'ye çıkartmış olacağız. 5 dolara. İkinci gün arkadaşlar ücretsiz burası geliyor. İkinci gün arkadaşlar ikinci gün için ücretsiz olarak şurası geliyor. Yani hükümdar anahtarı 5 tane geliyor. Hastane iyileştirmesi geliyor. Ve 3. seviye kaynak sandığı geliyor arkadaşlar. İkinci gün. Üçüncü güne geldiğimiz zaman genel hızlandırma 5 saatlik hızlandırma geliyor. Yine kaynak geliyor. 2 adet yıldız geliyor ve 20 adet XP kitapçığı geliyor. Dördüncü güne geldiğimiz zaman arkadaşlar 10 kafa yine almamız gerekiyor. 10 kafayı da nasıl? 10 dolar yatırırsak, eğer yatırmak isterseniz, parası müsait olanlar tabii ki bunu mutlaka alacaktır. 10 dolara 10 kafa. 10 kafa 10 dolara iyi midir? Onu artık siz düşünüp taşının. Onu söyleyeyim. İster alın ister almayın. 10 kafa buradan geliyor. 5. günde yine 10 hükümdar anahtarı, 10 saatlik hızlandırma, yıldız ve yine kaynak sandığı veriyor arkadaşlar. 6. güne geldiğim zaman 3 saatlikten 10 adet, 3 saatlikten 10 adet hastane iyileştirme hızı veriyor. Yine kaynak sandığı veriyor. XP kitapçığı kaynağı veriyor ve yıldız veriyor arkadaşlar 4 adet. 7. güne geldiğimiz zaman yine 10 adet arkadaşlar. Yine 10 adet 20 dolara alabileceğimiz Ragnar'ın paketi geliyor. 20 dolar 10 dolarlık paketten 20 dolara çıktı. Bu bence biraz sıkıntı yani. 20 dolar çok 10 kafa için. Ama yine de siz bilirsiniz. <coughs> 20 kafaya arkadaşlar, pardon 10 kafaya tekrar 20 dolar karşılığında 7. günde alabilirsiniz. 8. günde yine ücretsiz paketi var. Bu ücretsiz paketten 30 tane 3 saatlik hastane iyileştirme hızı geliyor. Bu çok güzel. 5 tane yıldız, XP kitapçı ve kaynak rezervi geliyor arkadaşlar. 9. güne geldiğimiz zaman arkadaşlar yine 20 dolar karşılığında 10 adet, yani 10 kafa Ragnar veriyor arkadaşlar. Yani bu 20 dolar 20 dolar gerçekten yüksek paralar ama yine de siz bilirsiniz, yapıp yapmamak size kalmış. 10. günü son güne geldiğimiz zaman arkadaşlar 10 adet hükümdar anahtarlığı veriyor ve 10 adet ücretsiz Ragnar heykeli veriyor arkadaşlar. Ragnar'ın heykelini veriyor. Bence bu çok iyi ve 20 adet de kaynak sandığını veriyor arkadaşlar. Ücretsiz olarak bugüne ne yapmış olduk? İlk gün biz arkadaşlar 10 kafaya aldık. İlk gün 10 kafaya aldık. Ondan sonra bize ücretsiz bir 10 kafa daha veriyor. Yani 10 günde arkadaşlar 10, 20, 20 kafa ve o 20 kafa veriyor. Yani ne kadar <laughs> saçma değil mi? <laughs> 20 kafa veriyor. Keşke burada bir tanesini daha ücretsiz yapmış olsaydı. Peki dolar olarak yatırsak ne oluyor? 20, 40, 50, 55 dolara arkadaşlar, 55 dolara 10, 20, 30, 40, 40 adet. 40 adet Ragnar heykeli veriyor. Ama ben şurada şuna takıldım. Burada 10 adet veriyor. Burada direkt Ragnar'ı gösteriyor. Niye burada direkt Ragnar'ın yine heykelini göstermiyor? Ben ona takıldım. Büyük bir ihtimal yine burada da 10 veriyor. Burada yaptığım zaman kilitli. Tabii ki doğal olarak. Ama 10 heykel verdi. Buradan belli. Bakalım şöyle. Evet, 10 adet veriyor. Yine 10 adet veriyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yine 10 adet veriyor. Yani 55 dolara alır mısınız? Size kalmış. Tamamen size kalmış. Burada bizim avantajımız 10, 20, 30, 40, 55 dolara 40 tane Ragnar heykeline ulaşmış oluyorsunuz. Ücretsiz olarak da 20 tane. Peki arkadaşlar bir tek burası mı var? Hayır tabii ki de. Artı arkadaşlar biliyorsunuz komutan yükleme paketi var. Günlük. Buradan istediğiniz komutanı, burada var mıydı Ragnar? Bakayım. Buraya henüz gelmemiş. Büyük bir ihtimal buraya da Ragnar'ı getirirler yarın öbür gün. Çünkü Ragnar'ı hızlı bir şekilde yükseltmemizi isteyecekler. Burada var mı Ragnar? Yok. Henüz bu paketlere gelmedi. Bunlara da büyük bir ihtimal gelecek arkadaşlar. Etkinlikle şu an için buradaki etkinlik olduğu için Kuzey'in Deniz etkinliği. Burada var mı? Burada da yok maalesef. Bizim iki tane, yani buradaki etkinliği 10 gün boyunca yaparsak elimize gelecek etkinlik bu arkadaşlar. Yapıp yapmamak size kalmış. Ben ücretsiz de tercih edeceğim. 55 dolar gelip de 40 kafa için vermem şahsen. 55 dolar da iyi para. Ama parası olan, yani müsait olan, para yönünden müsait olan mutlaka bunu yapacaktır arkadaşlar. Ragnar yapılır mı yapılmaz mı? Peki siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Benim için bence yapılması gereken komutanların başında geliyor. Piyadeciler kesinlikle bunu yapması lazım. Özellikle fetih sezonuna geçiş sağlayan Yeni hesaplar, ben öyle söyleyeyim. Yeni hesaplar direkt bu komutanı yapsın. Çünkü neden? Her zaman yeni komutanı yapmak yeni hesaplar için daha büyük avantaj sağlıyor. Çünkü direkt yani siz eski oyuncularla aranızda sadece yeni komutanları, yeni meta komutanları yaparak onlara yetişebilirsiniz. Öteki türlü yetişemiyorsunuz. Çok arada uçurum oluyor. Çünkü siz eski komutanları yapmaya giriştiğiniz zaman. O yüzden yeni komutanları yaptığınız zaman çok büyük bir fark kalmayacak. Yani hesabın senin yeni olsa da aynı komutanlarla savaşmış olacağız. Sadece ekipman farklılığı olur. Bu ekipman farklılığı da yani tabii ki fetih sezonunda teknolojiyle, meknolojiyle yerine getirebiliyorsun. Çok fazla hesaplar zarar görmez. O yüzden ben yeni hesapların mutlaka Ragnar'ı yapmasını öneriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırmadan önce bu tarz videoların her zaman geleceğini söylemiş olayım buradan. Arkadaşlar lütfen eğer video hoşunuza gittiyse beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.